Alanında uzman konuğumuzla programımız devam ediyor.
Sektörün Öncüleri programının değerli izleyicileri, bugün Doğan Kuyumculuk firmasına konuk olduk ve yanımızda firma kurucu ortaklarından Ümit Doğan bulunmakta. Ümit Bey merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. Ümit Doğan ben. 35 yaşındayım. 40 yıllık bir firmamız var Doğan Zincir olarak. Firmamızın ikinci kuşak temsilcisiyiz. Biz devraldık, devam ediyoruz.
Peki bizlere biraz kuruluş sürecinizden bahseder misiniz?
Tabii babadan gelen bir mesleğimiz var. Hala babamız da devam ediyor başımızda. Doğan Zincir olarak 1984 yılında temelleri atılmış şirketimiz babamız Salih Doğan tarafından kurulmuş olup ikinci kuşak olarak kardeşlerimle beraber ben devam ettiriyoruz. İki kardeş pazarlama bölümünde faaliyet göstermekteyiz. Birimiz de üretim bölümünde çalışmalar yapmaktadır.
Ümit Bey, bize kuyumculuk sektöründeki deneyiminizden biraz bahseder misiniz?
Şimdi ikinci kuşak olarak 20 yıldır bir fiil devam ediyorum üretim sektöründe. Tabii babamızdan biz bayrağı devraldık ama bunu aldığımız gibi bırakmadık. Biz ne kadar bir adım daha ileri taşıyabilmek için işte elimizden geleni yapıyoruz. Bunun için yurt dışından, İtalya'dan makineler getirttirdik. Üretimi biraz daha otomasyon sisteminde, daha profesyonel bir sistemde geliştirebilmemiz için teknolojiye ayak uydurmamız gerekiyor. Bunu da yaptık. Bir kardeşimle beraber İtalya'dan eğitim aldık. Hem o gitti eğitimine hem ben gittim, devam ettik. Nasıl biraz daha profesyonelleşebiliriz? Onun peşindeyiz. Çok şükür üretimimiz o konuda güzel ilerliyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Ürünlerimizle gayet başarılıyız.
Bizlere müşterileriniz için yaptığınız özel siparişlerinizden bahseder misiniz?
Tabii özel tasarım şöyle, müşterinin isteklerine biz cevap veriyoruz. Hangi ayarda ürün dalı olursa zincir üzerine, hangi gramda, hangi boyda özel siparişlerin hepsine çok hızlı bir şekilde cevap vermekteyiz. Çünkü stoklu çalışan bir firmayız. İstenilen her şeye anında karşılık verebiliriz.
Bizlere firmanızın satış sürecinden bahseder misiniz?
Tabii firmamız ağırlıklı toptan üzerine Türkiye'nin her yerine, doğusundan batısına kadar toptancı arkadaşlarımızla, iş ortaklarımızla beraber ürünümüz hemen hemen 81 vilayetin her yerine gitmektedir.
Peki bununla beraber Doğan Kuyumculuk olarak perakende satışlarınız var mı? Varsa nerelerde?
Parakende satışlarımız yok ama biz birebir mağaza üretimiyle çalışıyoruz. Parakendeci arkadaşlarla çalışıyoruz. Türkiye'nin hemen hemen her yerindeki parakendecilere hitap ediyoruz. Çalışma noktalarımız yüksek bir sayıdayız ve bu pazarda ciddi bir yerdeyiz.
Anladığımız kadarıyla toptan üretimde perakende satış noktalarına diledikleri model ve çerçevelerde hizmet vermektesiniz. Bizlere kullandığınız madenlerden bahseder misiniz?
14 ayar üzerinde çalışıyoruz. Sadece ürün çeşidimizde zincir ağırlıklı üretim yapmaktayız.
Müşteri memnuniyetini arttırmak için uyguladığınız stratejiler nelerdir?
Müşteri memnuniyetini arttırmak için pazarda birebir kendim oluyorum zaten. Müşteriyle diyalog halinde, devamlı diyalog halindeyim. Onların işte siparişlerini ne kadar daha hızlı sürede verebilirim diye elimizden geleni yapıyoruz. O konuda hiçbir mağduriyet yaşatmıyoruz.
Almış olduğunuz eğitimler doğrultusunda profesyonel bir çizgide ilerliyorsunuz ama bunu tek başına yapmıyorsunuz. Bir ekibiniz var. Bizlere ekibinizden ve tecrübelerinden bahseder misiniz?
Tabii ki üretim aşamasında kardeşim Onur Doğan, 8 kişilik bir ekibimiz var. Onların yöneticiliğini yapıyor. Ekip arkadaşlarımız da bu süreci yönetiyorlar. Kardeşim de eğitimini İtalya'da aldı. Onları burada nasıl daha profesyonelleştirebiliriz? Onun yönetiminde, üretimde kardeşim ilgileniyor.
Sektörde birçok firma var bu işi yapan. Doğan Zincir'i diğer firmalardan ayıran özelliğiniz nedir?
Şimdi biz istenilen her siparişe anında cevap veriyoruz. Tabii bu alanda devamlı sahadayız. Pazarlamacı arkadaşlarımızla. Bu konuda bayağı bir kişilerle çalışıyoruz. Siparişe, özel siparişlere anında cevap verebiliyoruz. O yüzden müşterilerle ikili diyalogumuz çok iyi. Müşteri siparişlerinde bizde bekleme süresi çok minimum seviyelerde. Üretim aşamasında gelen bir siparişi hemen 1-2 gün içerisinde müşteriye teslim edebiliyoruz. Bu da müşterinin hoşuna gidiyor.
Ümit Bey, programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Son olarak bizleri izleyen seyircilerimize neler söylemek istersiniz?
Doğan Kuyumculuk olarak 1984 yılından beri üretimimiz devam ediyor. Yurt içinde olduğumuz kadar yurt dışında da faaliyetlerimizi devam ettireceğiz.
Evet sevgili izleyenler, röportajımıza firma ortaklarından olan üretim sorumlusu Onur Doğan ile devam ediyoruz. Onur Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Onur Doğan, şirket ortaklarından biriyim. 15-12-1994 İstanbul doğumluyum. 2017'den beri imalat aşamasında hizmet vermekteyim.
Peki, bizlere alanınıza dair almış olduğunuz eğitimlerden bahseder misiniz?
Tabii ki de 2017 yılında ilk İtalya maceram başladı. İtalya'da bu makinelerin eğitimini aldık ve bunlar üzerine nasıl kendimizi geliştiririz diye araştırmalara girdik. Ve bu işi yapabileceğimize inandık. Şu anda üretim aşamasında bu işi çok iyi bir şekilde sürdürdüğümüze inanıyoruz.
Onur Bey, bizlere ürettiğiniz ürünlerinizden bahseder misiniz?
Bizim ürettiğimiz makine sistemi ürünlerimiz halat zincir olarak geçmektedir. İtalyan zincirlerdir. Bunun 3 gramdan 13 grama kadar üretimi yapılmaktadır. Bunun geri kalan kısmı ağırlık olarak 13 gram ve üstü bizim el işi olarak Kapalı Çarşı'daki Veziran atölyemize devam etmektedir.
Peki burada ürettiğiniz ürünler nelerdir?
Burada üretmiş olduğumuz ürünler dediğim gibi halat zincirler 3 gram, 5 gram, 7 gram, 9 gram, 11 gram olmak üzere 5 kategori şeklindedir.
Peki bize aylık üretim miktarınızdan bahseder misiniz?
Yaklaşık olarak aylık 30 kilo civarı üretim yapılmaktadır.
Onur Bey, seyircilerimizin de daha net anlayabilmesi için bunun adet olarak karşılığı neye tekabül etmektedir?
Yıllık olarak söylemek isterim, 60 bin, 70 bin adet zincir üretimi yapılmaktadır.
Onur Bey, bizlere termin sürecinden bahseder misiniz?
Termin sürecinden bahsedeyim. Biz müşteri memnuniyetini en önde tutabilmek için her zaman stoklu çalışmak mecburiyetindeyiz. Bunun için üretimimizi her zaman en diri şekilde tutup müşterimizi termin konusunda hiçbir şekilde üzmemekteyiz.
Anladığımız kadarıyla her modelinizin ayrı ayrı stokları bulunmakta. Peki üretiminizde ağırlık olarak zincir modelleri hangi türleridir? Bizlere biraz modellerinizden bahseder misiniz?
Bizim zincir modeli genelde aynı zincir modeli ama kalınlık, incelik olarak farklılık göstermektedir. Hepsinin talebi aynı orantıdadır. Hepsinin üretiminde stoklu çalışmaya özen gösteriyoruz.
Onur Bey, vermiş olduğunuz bilgiler için teşekkür ederiz. İzleyicilerinize son olarak ne söylemek istersiniz?
Ben bu şirket ortaklarından üretim aşamasında bulunmaktayım. Üretimdeki amacımız hiçbir zaman müşteriyi zan altında bırakmamak, onu hiçbir şekilde üzmemek. Bu ürünü aldığında, kullandığında 3 gün sonra, 5 gün sonra bir sıkıntı çıkması veya bir ay sonra bir sıkıntı çıkması gibi durumlarla karşı karşıya kalmak bizim en son isteyeceğimiz şeydir. Bizim ürünlerimizin şöyle bir artısı bulunmaktadır. Benim ürünümü aldıktan sonra müşteri bir 6 ay sonra, bir sene sonra da gelse bu ürünü ben ondan aynı şekilde iademi almaktayım. Hiçbir şekilde zararı olmamaktadır. Bu benim malımın kaliteli olmasının sebebidir. Malıma güvendiğim için geri dönüşlerim de çok çok azdır.
Çok güzel. Tüm ürünleriniz de garanti kapsamında yani.
Kesinlikle evet, garanti kapsamındadır benim ürünlerim.
Sevgili Sektörün Öncüleri programı izleyicileri, İstanbul'dan bugün de sizlere seslenmeye devam ettik. Yanımızda ise Ümit Doğan ve Onur Doğan beyefendiler vardı. Kendileriyle kuyumculuk üzerine sohbetimizi gerçekleştirmiş olduk. Tekrardan teşekkürlerimizi sunalım ve sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.